Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde sınırsız bal yapıyoruz. Evet, sınırsız bal. Yanlış duymadınız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olduysanız da yorumlara abone oldum yazarsanız çok sevinirim. Abone oldum yazan herkese kalp bırakıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi bu build'e geçelim. İlk olarak bize bayağı bir ladin gerekiyor. Şimdi bu build'i hangi tarafa doğru versem diye düşünüyorum. Ee, şu tarafa verirsem daha güzel görünür ama yandan görünmesi daha iyi benim için, daha hoş olur. Bunun için şuraya, şuradan değil şuradan itibaren bir, iki, üç, dört blok çıkıyorum. Buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. Aynen. dokuz blok. dokuz bloktan da dört tane buradan çıkıyoruz. Buradan da on bir blok olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tabii siz bunu istediğiniz kadar şey yapabilirsiniz. Ben on bir yapmayı tercih ettim. Sebebi yok. Yani on da yapabilirsiniz, dokuz da yapabilirsiniz. Ama burası dokuz olacak. dokuza dokuzluk bir alan yaparsanız daha simetrik durur. Fakat simetrik durmasını ben istemiyorum. Simetrik durunca pek güzel olmuyor. Şimdi dört tane buraya koyduk. Bize gereken ne? Craft table. Craft table'ımız maalesef yanımızda yok. Bu yüzden hemen bir, aa, varmış. Şuradan hemen crafting table'ımıza koyuyoruz. Şunun yarısını çeviriyorum. Yarısından da merdiven yapıyorum. Bir dakika, daha merdiven çıkıyor mu? Çıkıyormuş. Keşke çıkartabilseydik. Geri kalan yarısından da tuzak kapısı yapıyorum ama fazla yapmasam iyi olacak bundan. Oo, yapmam gerekiyormuş. Tamamdır. Şimdi buraya bir adet şöyle bloklarımızı yerleştiriyoruz. Etrafını komple döneceğiz bununla. Yani bu bizim dış iskeletimiz oluyor. Etrafını şu şekilde dönüyoruz şimdilik. Buraya komple dönüyoruz bu arada. Şöyle hemen göstereyim size. Buraya komple dönüyoruz. Aynı şekilde yan için de geçerli. Orada güneş batarken video çekmeyi hiç sevmiyorum. Tamam, hemen şurada bir yatalım. Yatılmıyor. Biraz bekleyelim, hadi bakalım gündüz olsun. Bu arada arka taraflar dev gibi heykeller yapasım var ama o başka videonun konusu artık. Şu an değil yani. Şu an erken onun için. Hadi artık. Şimdi araya bizim kiraz ağaçlarımızdan atıyoruz. Kiraz ağaçlarımızın şeylerinden yani. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş artık saymayın yani. Direkt atın işte, atın gitsin. Tamam. Sonra üstüne sarı cam döşeyeceğiz. Tam olarak şuraya. Ama önce şundan nasıl cam aldığımı göstereyim. Bu kütüphanecilerde cam var ne hikmetse. Evet. Ve kıymak istemiyorum. Bunu bir yükselteyim diyeceğim. Bunda da yokmuş. Yapacak bir şey yok. Bir stek camımız oldu. Bu arada yağmur, fırtınalı yağmur başladı. Kemik tozuyla çıkartmayı deneyebiliriz. Ama şu sağda solda bir yerde ben görmüştüm. Ay ha, burada. Kara hindibaymış. Kara hindiba da niye sarıysa. Burada videoyu yağmur altında çekmek daha çok hoşuma gidiyor. Bir sebebi yok. Her neyse. Şuradan hemen sarı hepsini mi yapsam? Dur, hepsini yapmayayım. Yetmeyecek de yine. Şöyle hemen iki iki şöyle çıkalım. Çok güzel. Hemen şuradan ipeksi dokunuşlu küreğimizi de alalım. Tamam. Bir tane daha yapmam lazım. Bu arada üst taraflarda cam gerekiyor. O yüzden sanırım bu kadar cam yetmeyecek. Her neyse. Enderman ışınlandı. Şimdi bana ladin lazım. Ladin tuzak kapılarımızı tekrardan yapalım. Çünkü bu kadar da yetmeyecek maalesef. Bayağı bir tuzak kapısına ihtiyacımız var bu build'de. O yüzden ladin bulmada iyi şanslar diliyorum. Şimdi kırk tane tuzak kapımız oldu.
Azı kötü, fazlası iyi. İşte şimdi bu şekilde görünecek. Üste tekrardan bir katman şey çıkıyoruz bundan. Tabi iskelemiz olsaydı çok daha kolay olacaktı her şey. Bu arada shed-, bu shader'la beraber yağmur çok güzel oluyor ya. Shader'ı ister, isterseniz yorumlara link bırakırım ama önce istemeniz gerekiyor. Şimdi şu şekilde gelsem bakayım. Üstten bir blok kıracaktım. Çünkü buraya ben inceltme efekti veririm. Hatta bir tane daha kıracağım. Çatıyı o kadar yükseltmemeye karar verdim. Birebir aynısı olmayacak yani daha önce yaptığımın. O da şu şekilde. Hmm, tamam. Şimdi bana gereken şey merdiven. Şu an bu yeterli. Bir de ladin merdiven lazım. Hadi tamamdır. Zaten varmış da envanterimde, yine fazlası zarar değil dediğim gibi. Şu şekilde üstüne koyacağız bunu da. Ya aradaki renk uyumuna bakın şimdi. Çok güzel oldu. Survival'da denediğimde. Ee, keşke şöyle shift basmadan yapsaydım. Evet. Gördüğünüz üzere şu şekilde oluyor. Üstünü kapatacağım. Orada çatı gelecek. Güzel bir çatı. Aradaki renk uyumu da işte dediğim gibi bu şekilde oluyor. Şimdi hemen çatı yapımına geçelim. Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı. Buradan sonra bir blok yukarı. Tekrar bir aşağı, bir yukarı. Tamam. Aynı şeyi karşı taraf için de yapıyoruz ama ve arasına isterseniz yarım basamak, isterseniz zaten tuzak kapısı koyun ama ben yarım basamak atmayı tercih ediyorum ki yarım basamak daha güzel oluyor. Bazı yerlerde enerjim düşüyor bu arada, enerjimi tekrardan yükseltmeye çalışıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi hemen şu sırayın aynısını tekrarlayayım ben buraya. Ve araları dolduruyoruz. Evet. Ara dolduktan sonra üstte full kaplayacak bir şekilde değil, sadece birazını şey yapacağız ama önce tuzak kapılarını yerleştiriyoruz. Videonun bu noktasına kadar izleyen kardeşlerim varsa abi izledim yazıp yazarsanız hemen kalp bırakıyorum. Ya altına da yorum atıyorum teşekkür ederim diye. Zaten deneyip kendiniz de görebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Tamam geldim. Hatayı burada yapmışım. Normalde böyle bir kat yukarı değil de bir kat şöyle yarım basamak koymamız gerekiyordu. Fakat şu an yarım basamaklarım buradaymış. Yarım basamak koymamız gerekiyordu. Yarım basamak koymamışım ben. O yüzden orayı yanlış yaptık. Şimdi hemen düzeltiyorum. Buraya ametistlerimizi yerleştiriyoruz. Bu arada fazla yerleştirmeye gerek yok. Dediğim gibi çünkü buraya daha bundan gelecek. Bundan değil de bundan. Hadi ama tamam. Şu şekilde bunları da koyuyoruz buraya. Önüne cam gelecek bu arada. Cam için yer bırakmayı unutmayalım. Ve aynen. Şimdi buraya zombi spawnlanmasın diye isterseniz yarım blok da koyabilirsiniz. Fakat ben, ben meşale koymayı tercih ediyorum diyecektim. Meşale elimdeymiş. Çok iyi. Evet. Ladin basamak ekliyoruz. Ladin basamağı üstüne kapattıktan sonra zaten bitiyor. İsterseniz tabii siz doldurabilirsiniz. Ben malzeme fazla yok o yüzden. Aslında fazla var da kasmaya üşeniyorum. Her neyse hemen şuradan toplayalım şunları. Gel bakayım sen şöyle. Sen de gel. Ve şu an bitmiş olması lazım çatının. Üst kısmı, en üst kısmı bitti şu anda. Şimdi buraya bir blok cam ekliyoruz. Üstünü tuzak kapılarıyla kapatıyoruz. Sağını solunu da. Bir dakika. Ee, yine karıştırdım. Çok güzel. Şu şekilde bir görüntüye ulaşıyoruz. Bence burası için gayet makul bir görüntü. Arka tarafına da aynısını yapıyoruz. Tamamdır. Şu andır bitmiş durumda. Üstüne bir adet meşale de koyabilirsiniz isterseniz diyecektim. Zaten buraya meşale koyulmuyor çünkü yarım blok. Evet. Tamam. Şimdi çatımızın ilk görüntüsü bitti. Onu bir kat yükseltebiliriz. Hatta orası olmasa da olurdu da ben orayı zevkine yaptım tamamen. Çatı farklı değişiklikler denemek istedim.
Şimdi aynı şeyi içine de yapacağız. Aynı şeyi içine de yapacağız şu şekilde. Ama önce üstünü bunlarla kaplamam gerekiyor. Ve son olarak bitti. Şimdi buraya da aynı şekilde koyuyoruz bundan. Burayı kırabiliriz. Burayı da kırabiliyor olmamız lazım diye biliyorum. Aynen. Şurayı kırmaya gerek yok zaten direkt olarak. Burayı da kırıyoruz. Ve şu an tamam olması gerekiyor. Buraya da aynı şekilde yapıyoruz. Unutmayın bir geriden. Çünkü önüne daha cam gelecek. Şimdi buraya isterseniz şöyle şey de koyabilirsiniz. Ee, tamamlamak amacıyla ben yine buraya da şey koyacağım. Ve tamam. Çatımız burası da bitmiş durumda. Şu an cam eksiğimiz var maalesef. O yüzden fazla harcamıyorum. Hatta direkt hiç harcamayın. Ben gideyim tekrardan cam getireyim. Çünkü zaten bitmek üzere bu build. Şuraya camımızı yerleştiriyoruz. Şurayı kırıyoruz. Burayı da kırıyoruz. Burayı da, buraya da cam ve tamam. Şu an yerleşmiş olması lazım. Arkaya iki tane şey koyacağız. Aa, bir tane camı kaybettik. Çok güzel. Tamam. Hemen arka tarafa da geçelim. Şimdi şurayı da kapatıyoruz. Ve şurayı kırdıktan sonra kırmıyoruz. Pardon, kırmıyoruz. Sakın kırmayın. Ve tamam. Şu an bitmiş görünüyor. Hemen aşağı inelim, kontrollerimizi yapalım. Bu şekilde oldu. Ve bir de sabah gözüyle bir bakalım. Yandan bu biçimde görünüyor. Seni gel şöyle kırabilir miyim? Yandan bu şekilde görünüyor. Bence gayet güzel. Şimdi bir tane de kapı koyacağız. Şuradan kiraz ağacı kapısı. Ve tamam. Ben daha ne isteyeyim? Çok güzel oldu burası. Şimdi bunun içine arılarımızı getireceğiz ama bundan önce bayağı bir kamp ateşi yapmam gerekiyor benim. Bayağı bir kamp ateşi yapmam gerekiyor. Birazcık kemik tozu aldım ve geldim. Rastgele çıkan çiçeklerle beraber içine ben ekleyeceğim. Ve evet, doldurabildiğimiz kadar doldurdum. Şimdi hemen şöyle şunları koyalım. Etiket iki mi iki diyor ama ben bunları hiç bilmiyorum. Bir de koyacağım şöyle. Şöyle bir, şöyle iki. Hangisinde arı var bilmiyorum bu arada. Ben rastgele direkt koyuyorum. Evet, varmış arı, güzel. Zaten burada çiftleştiririz bunları. Bak bunlar direkt çıktılar zaten. Ee, bir tane arı eksik diyecektim, varmış. Tamam. Şu an her şey tamam. Hemen ilk ilk alışımızı yapalım şuradan.